Birinci Bölüm: İslam Öncesi Arabistan ve Araplar. bir. Coğrafi Durum ve Arap Kavimleri. Siret-i Nebi aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bütün insanlığa sunduğu, insanları karanlıklardan aydınlığa kavuşturduğu ve kullara kulluktan Allah'a kulluğa çağırdığı mesajın özüdür. O halde bu mesaj gelmeden önceki durumla sonraki durum arasında bir karşılaştırma yapmadan Siret-i Nebi'nin nurlu veçesini tam manasıyla anlamak mümkün olmaz. Bu sebeple İslam'dan önceki Arap kavimleri, bunların gelişmeleri ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiği devirdeki hayat şartlarını öncelikle incelememiz gerekmektedir. Coğrafi durum. Lügatlarda Arap kelimesi çöl, kumluk, su ve bitki bulunmayan yer manasına gelir. Eski çağlardan beri Arap Yarımadası bu isimle anılmış, bu yarımadaya yerleşen ve burayı vatan edinen kavme de bu isim verilmiştir. Arap Yarımadası'nı batıda Kızıldeniz ve Sina Yarımadası, doğuda Arap Körfezi ve Güney Irak'ın büyük bir kısmı, güneyde Hint Okyanusu'nun devamı olan Arap Denizi, kuzeyde Şam bölgesi ve Irak'ın büyük bir kısmı çevreler. Arap Yarımadası'nın yüz ölçümü bir milyon mil kare ile bir milyon üç yüz bin mil kare arasındadır. Tabii ve coğrafi konumu itibariyle büyük önemi bulunan yarımada çöllerle kaplıdır. Bundan dolayı yarımada yabancıların işgaline, hakimiyet ve nüfuzuna müsait olmayan sağlam bir kale gibidir. Bu bakımdan eski çağlardan bu yana bölge sakinlerinin hep bağımsız olarak yaşadıklarını görürüz. Halbuki bu aşılmaz set olmasaydı, birbiri ardınca gelen hücumları karşısında durulamayacak büyük iki imparatorluğa karşı nasıl direnebilirdi yarımada halkı? Dışarıdan bakıldığında yarımada eski dünyanın bilinen kıtaları arasında yer alır. Kuzeybatı tarafı Afrika kıtasının giriş kapısıdır. Kuzeydoğu tarafı Avrupa kıtasının anahtarıdır. Doğu tarafı İran, Orta Doğu ve Uzak Doğu'ya açılır. Yine bu kıtalar yarımadayla denizden buluşur. Gemiler yarımadanın limanlarına doğrudan demir atabilir. Bu coğrafi durum sebebiyle yarımadanın kuzeyi ve güneyi çeşitli milletlerin yerleşim alanı, ticaret, kültür, din ve ilim merkezi olmuştur. Arap kavimleri. Arap kavimlerini tarihçiler geldikleri sülalelere göre üç kısma ayırmışlardır. bir. Baide Arapları. Bunlar tarihleri hakkında yeterli ayrıntıya sahip olamadığımız eski Araplardır. Ad, Semud, Tasam, Cedis, İmlak vesaire. iki. Aribe Arapları.
Bunlar Yarup bin Yeşcub bin Kahtan neslinden gelen Kahtani Arapları denilen Araplardır. üç. Mustaribe Arapları. İsmail aleyhisselamın neslinden gelen ve Adnani Araplar diye adlandırılan Araplardır. bir. Aribe Arapları. Bunların beşiği Yemen bölgesidir. Kabileleri ve batınları çeşitli kollara ayrılmıştır. İçlerinden iki kabile meşhur olmuştur. Himyer kabilesi. En meşhur batınları Zeydül Cumhur, Kudaa ve Sekasek'tir. Kehlan kabilesi. En meşhur batınları Hemedan, Emmar, Tay, Muzhaç, Kinde, Lahm, Cüzam, Ezd, Evs, Hazreç ve Şam melikleri olan Cüfne oğullarıdır. Kehlan batınları Yemen'den göç edip yarımadanın çeşitli yerlerine yayıldılar. Büyük bir kısmının göç etmesi, Seylül Arim'in taşması olayından az önce, deniz ticaret yollarını ele geçiren Romalıların baskıları, Mısır ve Şam'ı işgal ettikten sonra karayolunu bozmaları sebebiyle ticarette zarara uğramaları üzerine olmuştur. Bu hiç de garip değildir. Zira Kehlan ve Himyer kabilesi arasındaki çekişme, Kehlan kabilesinin ülkeyi terk etmesine sebep olmuştur. Kehlan'ın ülkeyi terk etmesinden sonra Himyer kabilesinin orada kalması da buna işaret etmektedir. Kehlan batınlarından göç edenleri dört kısma ayırmak mümkündür. bir. Ezd. Göç etmeleri topluluğun efendisi ve büyüğü İmran bin Amr Muzikba'nın isteği üzere olmuştur. Önce Yemen beldeleri arasında dolaşıp durdular. Sonra kuzeye doğru çekildiler. Son olarak yerleştikleri yerlerse şöyledir. Ezd batnından Salebe bin Amr Hicaz tarafına doğru yöneldi ve Salebiye ile Zikar arasında bir yere yerleşti. Oğulları büyüyünce ve işi düzelince Medine'ye doğru hareket etti. Medine'ye yerleşti ve burayı vatan tuttu. Evs ve Hazreç bu Salebe'nin torunlarıdır. Harise bin Salebe'nin iki oğludur. Yine Ezd batnından Harise bin Amr, diğer ismiyle Huzaa ve oğulları Hicaz bölgesine göç ettiler. Merru Zahran'a yerleştiler. Sonra haremi fethettiler, Mekke'ye girip şehir halkını oradan uzaklaştırdılar. İmran bin Amr ise Amman'da konakladı, çocuklarıyla birlikte orasını vatan edindi. Bunlar Ezdi Amman diye bilinir. Lufer bin Ezd kabileleri ise Tihame'de ikamet ettiler. Bunlar da Ezdi Şenue'dir. Cüfne bin Amr da Şam'a doğru ilerleyerek çocuklarıyla beraber oraya yerleşti. Cüfne, Gassan meliklerinin babasıdır. Gassaniler, Şam'a göç etmeden önce Hicaz'da ilk konakladıkları Gassan diye bilinen bir pınara nispet edilmişlerdir. iki. Lahm ve Cüzam.
Lahm batınları içinde Hire'deki münazere meliklerinin babası Nasır bin Rabia'da bulunuyordu. üç. Tayoğulları. Ezd'in kuzeye doğru hareket etmesinden sonra çıktılar, Eca ve Selma dağlarında konakladılar. Sonra orada kaldılar. Bu iki dağ bu yüzden Tay Dağları diye anılır oldu. dört. Kinde. Bahreyn'de konakladılar. Sonra oradan ayrılmak zorunda kaldılar ve Hadramut'a yerleştiler. Bahreyn'de yaşadıkları zorluklarla orada da karşılaşınca Necid bölgesinde konaklamak zorunda kaldılar. Orada büyük bir hükümet kurdularsa da bu hükümet uzun ömürlü olmadı. Kısa bir zaman sonra yıkıldı. Himyer kabilesinden Kudaa diye bilinen ve Himyer'den olup olmadığı tartışmalı olan bir batın daha vardır ki Yemen'den göç etmiş, Irak girişinde Semave Vadisi'ne yerleşmiştir. iki. Mustaribe Arapları. Bunların ilk dedelerinin aslı Irak taraflarından Kufe'ye yakın Fırat Nehri'nin batı kıyısı üzerinde Er diye bilinen bir beldedendir. Bir takım kazılar ve araştırmalar sonucunda söz konusu belde, İbrahim Aleyhisselam'ın ailesi ve bu bölgedeki dini ve içtimai durum hakkında geniş bilgi elde edilmiştir. Bilindiği gibi İbrahim Aleyhisselam bu beldeden Harran'a, oradan da Filistin'e göç etmiş, Filistin'i daveti için bir karargah olarak seçmiştir. Ayrıca diğer beldelere de seyahatleri olmuştur. Bir seferinde Mısır'a gelmiş, Mısır firavunu hanımı Sare hakkında hile ve kötülük düşünmüş, Allah da onun hilesini bertaraf etmişti. Firavun, Sare'nin Allah'a olan kuvvetli bağlılığını anlayınca, onun değerini itiraf ederek kızı Hacer'i hizmetçi olarak vermiş, Sare de Hacer'i İbrahim Aleyhisselam'la nikahlamıştı. İbrahim Aleyhisselam Filistin'e döndü. Allahu Teala ona Hacer'den İsmail'i bahşetti. Bu durum Sare'ye çok dokundu ve İbrahim Aleyhisselam'ı oğlu İsmail'le karısı Hacer'den uzaklaşmaya zorladı. İbrahim Aleyhisselam da bu zorlamalara dayanamayarak sonunda oğlu İsmail'le karısı Hacer'i alıp Hicaz'a getirdi. Sağından solundan topraklarını sellerin alıp götürdüğü, o günkü haliyle yerden biraz yüksekçe küçük bir tepe şeklinde olan, bugün Beytullah'ın bulunduğu yerin yakınında, hiçbir bitki bulunmayan bir vadide onları tek başına bıraktı. O zaman Mekke'de hiçbir insan olmadığı gibi su da yoktu. Onların yanına içinde hurma olan bir çıkın ve biraz su bulunan bir tulum bırakarak Filistin'e döndü. Birkaç gün sonra su ve yiyecek tükendi. Allah'ın lütfuyla orada zemzem suyu fışkırdı. Zemzem onlar için bir azık oldu. Söz konusu kıssa tafsilatıyla birlikte meşhurdur.
Yemenli bir kabile geldi ve İsmail aleyhisselamın annesinden müsaade isteyerek Mekke'ye yerleştiler. Bu kabilenin daha önceleri Mekke'nin etrafında vadilerde yaşadığı söylenir. Buhari'nin rivayeti bize İsmail aleyhisselamdan sonra ve o henüz yaşlanmadan onların Mekke'ye yerleştiklerini, bundan önce de bu vadiden geçtiklerini açıkça ifade etmektedir. İbrahim aleyhisselam bıraktığı emanet hakkında bilgi sahibi olmak için zaman zaman Mekke'ye gelirdi. Bu tür seyahatlere kaç kez çıktığı bilinmemektedir. Ancak tarihi kaynaklar bunun dört tanesini zikretmektedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İbrahim aleyhisselamın rüyasında İsmail aleyhisselamı kurban ederken gördüğünü ve bu ilahi emri yerine getirmeye çalıştığını beyan ediyor. Baba oğul ikisi de Allah'ın emrine teslim olunca ve İbrahim çocuğunu kurban etmek için yan tarafı üzere yatırınca biz ona şöyle nida ettik. Ey İbrahim! Gerçekten rüyana sadık kaldın. Şüphesiz biz güzel amel işleyenleri böyle mükafatlandırırız. Muhakkak bu apaçık bir imtihandı. Ona büyük bir kurbanlık fidye verdik. Bu kıssa İbrahim aleyhisselamın en az bir seyahatine işaret etmektedir. Diğer üç seyahatini de Buhari bütün tafsilatıyla İbn Abbas radıyallahu anh'tan merfu olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden rivayet etmektedir. Kısaca İsmail aleyhisselamın yaşı ilerleyip Arapçayı öğrenince Cürhümiler içlerinden bir kadınla onu evlendirdiler. O sırada annesi de vefat etmiştir. İbrahim aleyhisselam geride bıraktığı emanet hakkında bilgi sahibi olmak istemiş, ancak bu evlilik gerçekleştikten sonra onu ziyarete gelebilmişti. İsmail aleyhisselamı bulamayınca hanımıyla konuştu. Gelini ona geçim darlığından şikayet etti. İbrahim aleyhisselam da gelinine İsmail aleyhisselam geldiğinde kendisine kapısının eşiğini değiştirmesi tavsiyesinde bulunduğunu söylemesini rica etti. İsmail aleyhisselam babasının ne demek istediğini anladı. Hemen hanımını boşayarak başka bir hanımla evlendi. İkinci hanım Cürhümilerin büyüğü ve efendisi Mağdat bin Amr'ın kızıydı. İbrahim aleyhisselam bu ikinci evlilikten sonra bir defa daha gelmiş, ancak İsmail aleyhisselamı yine bulamamıştı. İsmail aleyhisselamın hanımına onu ve durumunu sorunca kadın Allah'a şükretmişti. İbrahim aleyhisselam da kadından İsmail aleyhisselama kapının eşiğini sıkı tutmasını tavsiye ettiğini söylemesini rica etmiş, sonra da Filistin'e geri dönmüştü. Üçüncü defa geldiğinde İsmail aleyhisselamı Zemzem'e yakın bir ağacın altında ok hazırlarken bulmuştu. Bu karşılaşma yaşlı, ince kalpli ve çok şefkatli bir babayla itaatkar, salih ve terbiyeli bir evladın tahammül edemeyecekleri kadar çok uzun bir ayrılık döneminden sonra gerçekleşmişti. İşte bu buluşmalarında Kabe'yi inşa ettiler, temellerini yükselttiler. İbrahim aleyhisselam Allah'ın emrettiği şekilde insanlar arasında haccı ilan etti. Onları hacca davet etti.
Cenab-ı Hak İsmail aleyhisselama ikinci hanımından on iki erkek evlat ihsan etti. Bunlar Nabit, Kaydar, Edebail, Mubşam, Muşma, Duma, Mişa, Hadet, Yutma, Yatur, Nefis ve Kaydaman'dır. Bunlardan on iki kabile teşekkül etti ve hepsi de bir müddet Mekke'de kaldılar. Geçim kaynakları Yemen'den Şam ve Mısır'a ticaret malları götürmekti. Sonraları bu kabileler yarımadanın çeşitli yerlerine, hatta yarımada dışına da dağılarak çoğu zaman içinde kaybolup gittiler. Nabti medeniyeti Kuzey Hicaz'da parlamış, Nabtiler civarda bulunan kabileleri hakimiyetleri altına alarak kuvvetli bir hükümet kurmuşlar, başkent olarak da Batra kasabasını seçmişlerdi. Romalılar gelip hakimiyetlerine son verinceye kadar onlarla hiç kimse mücadele edememişti. Seyyid Süleyman en-Nedvi dikkatli bir araştırma sonucu Gassan ailesi meliklerinin ayrıca Evs ve Hazreç'ten oluşan Ensar'ın Kahtan ailesinden olmadıklarını, bilakis Nabit bin İsmail ailesiyle onların bu diyardaki nesillerinden gelmediklerini belirtmiştir. Kaydar bin İsmailoğulları ise Mekke'de kaldılar ve günden güne çoğaldılar. Adnan'la oğlu Ma'd onların neslinden geldi. Bunlardan Adnani Araplar neseplerini korudular. Adnan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nesep zincirinden yirmi birinci dedesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nesebini zikrettiğinde Adnan'a kadar sayar, sonra durur ve bundan sonrası için nesep alimleri yalan söylediler der ve buradan ileriye geçmezdi diye rivayet edilmektedir. İslam alimlerinden bir grupsa Adnan'dan yukarıdaki nesebin de zikredilmesinin caiz olduğunu, zira işaret edilen hadisi şerifin zayıf olduğu ve derin bir araştırma neticesinde Adnan'la İbrahim aleyhisselam arasında kırk nesil bulunduğunun anlaşıldığı görüşündedirler. Ma'd batınları Ma'd'ın oğlu Nizar'dan dallara ayrılmıştır. Ma'd'ın Nizar'dan başka çocuğu olmadığı da söylenir. Nizar'ınsa dört evladı vardır. Bunlardan da dört büyük kabile doğmuştur. İyad, Enmar, Rebiya ve Mudar. Bu son ikisinin batınları fazla olup sülaleleri çok genişlemiştir. Rebiya'dan Esed, Anze, Abdülkays, Vail ve Hanife oğulları teşekkül etmiştir. Mudar kabileleri ise iki büyük şubeye ayrılmıştır. Kays İlan bin Mudar'la İlyas bin Mudar. Kays İlyan'dan Süleym oğulları, Hevazin oğulları, Gatafan oğulları, Gatafan'dan da Abs, Zübyan, Eşça ve Gani bin Asur meydana gelmiştir.
İlyas bin Mudar'dansa Temim bin Mürre, Huzeyl bin Müdrike, Esed bin Huzeyme oğulları ve Kinane bin Huzeyme batınları ayrılmıştır. Kinane'den de Kureyş kabilesi teşekkül etmiştir. Kureyş ise Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinane oğullarıdır. Kureyş de çeşitli dallara ayrılmıştır. En meşhurları Cumah, Sehm, Adi, Mahzum, Teym, Zühre ve Kusay bin Kilab batınlarıdır. Kusay'ın oğulları da Abduddar, Esed bin Abdüluzza, Abdümenaf'tır. Abdümenaf'tansa dört sülale teşekkül etmiştir. Abdüşşems, Nevfel, Muttalip, Haşim. Haşim ailesi de Cenab-ı Hakk'ın içinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi seçtiği Kureyş'in soylu bir ailesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hak İbrahim'in oğullarından İsmail'i seçti. İsmail'in oğullarından Kinane'yi seçti. Kinane oğullarından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten de Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından da beni seçti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas radıyallahu anh rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cenab-ı Hak mahlukatı yarattı. Beni de onların en hayırlı grubundan ve iki topluluğun en hayırlısından kıldı. Sonra kabilelere ayırdı. Beni en hayırlı kabileden kıldı. Sonra ailelere ayırdı. Beni ailelerin en hayırlısından kıldı. Ben onların en hayırlı ailesinin en hayırlı kişisiyim. Adnan oğulları çoğalınca Arap beldelerinin yağmur düşen ve bitki yetişen yerlerine dağıldılar. Abdülkays, Bekir bin Vail'den bazı batınlar, ayrıca Temim'den bazı batınlar Bahreyn'e hicret edip orada ikamet ettiler. Bekir batınlarından Hanefi oğulları Yemame'ye gittiler ve Yemame'nin kasabası Hicr'de oturdular. Bekir bin Vail'in diğer batınları Yemame'den Bahreyn'e, oradan Seyfi Kazıma'ya kadar, oradan da denize, Sevadul Irak taraflarına, Eble ve Heyt'e kadar olan arazi boyunca yerleştiler. Talip Fikat Yarımadası'na, onlardan bazı batınlar da Bekir'e yerleştiler. Temim oğulları ise Busra beldesinde kaldılar. Süleym oğulları Medine yakınlarında Vadül Kura'dan Hayber'e, Medine doğusundaki iki dağa ve Cerre'ye kadar olan bölgeye yerleştiler. Sakif Taif'e yerleşti. Hevazin Evtas civarında Mekke'nin doğusunda, Mekke ile Busra arasındaki yol üzerinde yerleşti. Esedoğulları Teyma'nın doğusunda ve Kufe'nin batısında kaldılar. Onlarla Teyma arasında Tayoğullarından Bahter'in yerleri vardı. Kufe ile aralarında beş günlük bir mesafe bulunuyordu. Zübyan da Teyma ile Havran arasındaki bir yere yerleşmişti. Kinane batınları Tihame'de kaldı. Kureyş ve batınları ise Mekke ve civarında. Kureyş kabilesi Kusay bin Kilab'a kadar darmadağınık bir haldeydi. Onları bir araya getirecek hiçbir kuvvet yoktu. Kusay onları toparlayarak Kureyş'i şereflendiren ve değerini yükselten bir birlik haline getirdi.